Hop. Selamünaleyküm İlmi abi.
Aleykümselam.
Hoş geldin abi. Komşunsun bildiğim kadarıyla Afyon'da oturuyorsun.
Sağ ol, evet Fatih.
Yaş kaç abi?
elli dört.
Abi yirmi. Evet abim. Tekrardan <laughs> bak bakalım finalimize geldik. Nasıl oldun?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
yirmiye düştün mü abi?
Değil mi? Oldu.
Afyonkarahisar'ı sallayacağız mı abi?
Sağlayacağız inşallah.
Hadi hayırlı olsun abim. İyi günler de kullan.
Hadi sağ olasın.
İsmail'cim eline sağlık senin de.